Ü ile ilgili bakıyoruz resimlere. Resimlerde neler var diye soracağım şimdi. Evet, birinci soruyu Defne sana soralım. Defne, resimde Ü ile ilgili ne var?
Üçgen.
Üçgen, çok güzel. Ayda başka ne var?
3.
3 var, çok güzel, 3. Evet, Çınar, başka ne var?
Üzüm.
Üzüm var, çok güzel. Emir, başka ne var? Ütü, ütü var, çok güzel. Evet, başka bir şey var mı? Başka yok değil mi? Geçiyorum arkaya. Evet Adacığım. Adacığım işaretlemeler var şimdi.
Öğretmenim üzüm var.
Üzümde Ü sesi var mı? Varsa nerede? Başta mı? Ortada mı? Sonda mı?
Başta.
Başta ortada.
Başta Ü sesi var diyorsun. Çok güzel. Aferin sana. Evet. Rüzgar. Ütüde Ü sesi var mı? Nerede var? Başta mı? Ortada mı? Sonda mı?
Başta.
Sadece başta mı var ütü deyince?
Sonda.
Başta ve sonda var. İki tane var. Ütü, değil mi? Evet, aferin. Halime, makasta Ü sesi var mı?
Öğretmenim biz ütü yazabileceğiz.
Halime, makasta Ü sesi var mı?
Yok.
Yok. Evet, o yüzden makası işaretlemiyoruz. Evet.
Öğretmenim ütü yazabileceğiz.
Öğretmenim üzüm yaptım.
Evet ama size ne demiştim ben? Mikrofonlarınızı açmıyorsunuz. Ben size konuşun diyene kadar. Evet Güney çok güzel. Dursun o üzümün. Sorularımıza cevap verelim. Beril. Beril, kalemde Ü sesi var mı?
Yok.
Yok. Maalesef yok. Aferin sana. Evet Mustafa, otobüste Ü sesi var mı?
Var.
Neresinde?
Ortada.
Aferin. Evet, ortasında. Doğacığım, kürekte Ü sesi var mı? Kürek. Kürek. Ü diyor muyum? Kürek.
Diyoruz.
Diyoruz. Neresinde diyoruz peki? Başında mı, ortasında mı, sonunda mı?
Ortasında.
Evet, çünkü kürek Ü ile başlamıyor ve sonunda Ü demiyoruz. O zaman ortasında söylüyoruz. Aferin. Ali Mert, üçgende Ü sesi var mı?
Öğretmenim başta var.
Evet, başta var. Aferin sana. Elifciğim, 3'te Ü sesi var mı? Varsa nerede?
Var.
Nerede?
Başında.
Başında. Aferin sana. 3 diyoruz değil mi? Belinay. Kitapta Ü sesi var mı?
Yok.
Yok maalesef Ü sesi yok. Aferin. Evet, işaretlediniz herhalde değil mi? Sayfamı değiştirdim. Evet, burayı siz görebiliyorsunuz noktalı yerleri. Kendi sayfanızda 4. sayfa. Evet, bardakta Ü sesi var mı Emir? Emir.
Yok.
Yok maalesef. Evet. Rüzgar, ütüde Ü sesi var mı?
Var.
Var ütüde. Evet. Yine sana ütü mü geldi yoksa? Aynen. Sana iki kez ütüyü sordum. Gözlüğü de söyle o zaman. Gözlükte Ü sesi var mı?
Yok.
Gözlük.
Var. Var.
Gözlük. <laughs> Var.
Başında. Ay sonunda.
Gözlük. Gözlük. Hayır, sonunda değil. Sonunda Ü ile bitmiyor ki.
Ortasında.
Tabii başında Ü ile başlamıyor. Sonu da Ü diye bitmiyorsa sonunda diyemeyiz. Ortada bir yerde diyeceğiz. Ada, telefonda Ü sesi var mı bebeğim?
Yok.
Telefon.
Küçük telefon.
Telefon yok değil mi? Aferin sana. Evet, yok. Telefonda yok maalesef. Çınar. Düdükte var mı düdük?
Yok.
Nasıl ya? Ü çıkmıyor mu düdük deyince? Dodok mu diyorum?
Var.
Dadak mı diyorum?
Var.
Dedek mi diyorum?
Var. Var.
Düdük.
Var.
Ya kaç tane?
2.
Evet, iki tane. Neresinde var? Düdük.
Ortasında.
Aferin sana. Evet, ortasında. <laughs> Bravo. Evet çocuklar, penguenlerin içine saklanmış ü'ler var. Ü'ler. Aslında alt tarafı bizim öğrendiğimiz önceki bir sesimize benziyor. Bardak şeklinde değil mi? Ama bunun nesi var?
U.
İ gibi şapkaları var. Hem de iki tane şapkası var.
Evet.
Herkes ayağa kalksın, bir tane Ü olsun bakayım.
Noktaları var üstünde.
Ayağa bir kalkın.
Kalk ayağa, Ü ol bakalım. Evet, İ olduğumuzda tekti noktamız. Şimdi Ü olduk. İki tane noktamız olsun. Göreyim bakayım Ü'lerimi. Ay nasıl güzel Ü oldunuz. Harikasınız, harika. Ü'lere bak sen. Çok güzel. Evet, şimdi penguenin içindeki Ü'leri bulalım. Hadi bakalım penguenin içindeki Ü'leri bulalım. Bulup bana gösterin. Ekrana tutun bakalım. Evet, Ü yazmak sizin için çok kolay olacak. O yüzden tek sıra yazacağız Ü'leri çocuklar.
Yazdım öğretmenim.
Bakayım bakayım bir yazılarınıza bakayım güzel güzel. Evet, Ü'lerinizi görelim güzelce. Aferin aferin, harika. Evet, Güney, Emir. Evet, buldu mu herkes penguendeki Ü'leri? Evet, Ü'lerin noktalarını unutmuyoruz. Ü'de iki tane nokta var, değil mi?
Öğretmenim bir sıra mı yapalım?
Öğretmenim.
Evet, Ayda çok güzel, Ali Mert çok güzel. Evet, penguenin hepsinin Ü'lerini bulacağız. Belinay, sen benim komutlarımı duymuyor musun? Sesim geliyor mu sana? Evet, sadece penguendekileri bulalım bebeğim. Çınar, yazdın mı penguendeki Ü'leri?
Öğretmenim penguende de var.
Penguen.
Öğretmenim.
Penguende Ü yok.
Ben iki satır yaptım.
Evet, bitirdim.
Penguen.
Ü'leri buldunuz, bitirdiniz. Aferin size. Şimdi sayfa 6'yı açmanızı istiyorum. Sayfa 6. Sayfa 6'yı açtığınızda beraber Ü yapacağız önce. Şu yazı tablonuzu alın bakalım elinize. Sonra üzümlerimizin üzerine Ü yazacağız çünkü çocuklar. Evet, yazı tablonuzu elinize aldınız. Birlikte yazalım mı? Yukarıdan aşağı doğru, tekrar yukarı, tekrar aşağı. İki tane nokta bırakıyorum üstüne. Evet, Ü'nün üzerine iki tane nokta bırakıyorum. Biz de ellerimizle kendimize yapmıştık. Evet, Ü'lerimiz çok güzel oldu. Bir tane de küçüğünü yapalım mı birlikte? Evet, sadece sarı boyalı alanın içerisine yapıyoruz. Çok güzel Ü'ler.
Allah'ım Allah'ım, ü'lerinizi seveyim sizin. Çok güzel oldu. <laughs> Evet. Harika oldu, harika. Aferin Halime, çok güzel. Evet. Aferin, aferin. Evet Çınar, aferin sana. Harika. Evet Doğacığım. Doğa bol bol yapmış. Evet Belinay, Mustafa. Evet, şimdi çocuklar, fasikülünüzdeki ü'lerden bir satır yapmanızı istiyorum. Bir satır büyük ü yapıyorsunuz. Bir satırda küçük ü yapıyorsunuz. Anlaştık mı? Bir satır sadece. Evet, bir satır yeterli çünkü ü yapmak kolay demiştim. Evet, ü'yü diğer seslerle buluşturacağız. Ü canlı bir ses mi? Sesi gür çıkıyor mu ü'nün? Ü.
Evet. Evet.
Evet, canlı bir ses değil mi? Evet, evet, cansız bir ses değil.
Evet. Öyle kök birleşince ük.
Ü çok canlı bir ses. Evet. Rüzgar, dersini çok güzel çalışmışsın sen bugün. Aferin sana. Seni böyle çalışkan, azimli göreceğim. Maşallah benim güzel çocuğuma. Evet, ü'lerinizi yazın Çınar güzel güzel. Ü. Evet, ü yazarken söylüyorsunuz bol bol. Ü, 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 ü. Ü, ü, ü diye öten bir hayvan var. Nedir o Güney?
Tavuk. Koyun.
Allah Allah.
Horoz.
Tavuk.
Horoz.
Horoz. <laughs> Ali Mert var ya erken
Sara sara sara.
Şimdi bence kopardım.
<laughs> tavuğu, horozu tavuk yaptın Ali Mert. Senin o telaşın ne olacak acaba?
Öğretmenim ben bir satır büyük yazdım.
Evet, bir satır da küçük yapacağız. Bir satır büyük dedim, bir satır da küçük. Evet, hepsini yapacaksınız.
Keyfimiz iyiydi.
Büyük ve küçük, ikisinden de biraz.
Öğretmenim ben hepsini yaptım.
Peki, aferin sana. Evet Çınar, oturarak yaparsan daha düzgün olur.
Öğretmenim ben hepsini yaptım.
Yapacaksın. Evet, yazımızı yazalım. Ben yazdım demenize gerek yok.
Öğretmenim ben yazdım.
Ben yazdım demene gerek yok Emir'cim. Bakıyorum ben sana, merak etme.
Öğretmenim ben ikisini de yaptım.
Aferin o zaman sana. Bravo Halime.
Ben de ikisini de yaptım.
Aferin Emirciğim.
Öğretmenim.
Öğretmenim ben bitirdim.
Evet. Evet, öyle yazıyoruz. Bekliyoruz şimdi. Sayfamızı açıyoruz. 8. Sayfa 8'i açıyoruz. 8 önümüzde bekliyor 8. Yazı tablomuzu elimize alalım. Şimdi bu ü sesimizi öğrendiğimiz seslerle buluşturacağız. Hangi sesleri öğrenmiştik? Hangi sesleri öğrenmiştik? Sayıyorum hemen.
I.
E, U, A,
E. E. U. A. A. I. K.
Evet.
I.